Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul bist100 Endeksi günü %0.02 artışla 10.481 puandan yatay pozitif kapattı. Endekste işlem hacmi 86 milyar 138 milyon arkadaşlar. Güne 0.26 yükselişle başlamıştı endeks, fakat bunu koruyamadı gün içerisinde ve işlem hacmi birkaç gündür oldukça düşük, özellikle bu hafta başından itibaren bu da düşündürücü. Sevgili dostlar, yarın büyük bir düzeltme var. Önemli bir hisse biliyorsunuz, büyük bir düzeltme gelecek. Bunun için sizlere bu videoyu yapmak istedim. Yarın hisse başına 93 Türk Lirası rekor temettü geliyor. Evet, pay başına 92.7 TL temettü bu hafta ödenecek. Ege Endüstri, Ege'en yatırımcılarını sevindirecek bir duyuru yaparak toplam 292 milyon 5 bin Türk Lirası temettü ödemesi yapacağını açıklamıştı. Şirket Cuma günü, yani yarın hak sahibi yatırımcılara pay başına %10.300 oranla brüt 103 TL temettü dağıtacak. Bu pay başına net nakit olarak %9270 oranla 92 lira 70 kuruş yapıyor arkadaşlar. 29 Mayıs çarşamba günü olarak belirlendi. 30'unda hak belirlenecek, kayıt tarihi yapılacak. 5. ayın 31'inde, yani yarın arkadaşlar, yarın bu ödeme gerçekleşecek. Yarın endekste de oranı şeyinde 92 lira 70 kuruşluk bir düzeltme olacak. Ege Enerji şu anda Borsa İstanbul'un en pahalı hisselerinden birisi biliyorsunuz. Pahalı dediğim miktar olarak yüksek gözüküyor. Şu anda piyasada ise arkadaşlar en az hissesi olan şirket 12.910 lirada şu anda. 12.910 liraya göre 93 lira tabii ki az bir rakam gibi gelebilir sizlere. Son bir yılda %177 oranında değer kazanmış bir şirketten bahsediyoruz. Ama son 5 günde 8 kayıpta, son bir ayda %25.59'luk bir kayıp yaşadı. Kayıp ivmesi olan bir şirket. Lakin yarın 92 lira 70 kuruşluk bir temettü ödemesi gerçekleştirecek. Hepinize saygı ve sevgiyle arkadaşlar ses bildiriyoruz bunları ve lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bize de gerekli desteği bu şekilde yapabilirsiniz. Selamlar, saygılar. Buradaki bilgiler hiçbir zaman için yatırım tavsiyesi taşımaz.